Merhabalar, TV Kent ve Kent Radyo ortak yayını ile yayınlanan Süreyya Kocadağ ile Dikkatli Saatlere hoş geldiniz. Evet, her salı olduğu gibi bu salı da sizlerle beraberim. Ben her zaman söylüyorum, hani programımız interaktif olsun, sizler de katılın. Sorularınız varsa sorun, onları gönül rahatlığıyla cevaplayayım. Tabii bu arada ben sorularınız için tekrar telefon numarası bırakmak istiyorum. Tabii şöyle bir durum, yayını daha sonra izleseniz bile kafanızda bir soru işareti oluşursa benim kendi numaralarımdan da ulaşabilirsiniz. Radyomuzun numaralarından da ulaşabilirsiniz. Ben radyomuzun numarasını bırakmak istiyorum. 0501 366 32 33 nolu telefonla bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, geçtiğimiz haftalarda dikkat eksikliği nedir, nasıl tespit edilir, ne gibi çalışmalar yapılır, bunları konuştuk. Evet, bunlarda çok derin analizler olduğunu, tek bir şeyle ortaya dikkat eksikliği vardır, hiperaktivitesi vardır diyemeyeceğimizi veya birçok özellikleri tespit edip ona göre yol haritamızı çıkartmamız gerektiğini konuştuk. Ama esas sorunlardan biri biz yetişkinlerin de aslında sorunu dürtüsellik. Bu hafta dürtüselliği konuşacağız. Bununla birlikte erteleme konusunu konuşacağız. Evet, erteleme diyorum çünkü gerçekten çağımızda bizlerin, hatta toplum içerisinde her an birbirimizin ertelemesinden, ötelemesinden, bazen yapmamız gereken işlerde bile doğru sonuçlar almadan ilerleyebiliyoruz ki ortak çalıştığımız kişilerin bir şeyleri ertelemesi veya bizim bir şeyleri ertelememizle beraber ortaya ortak bir şey çıkartamamamızla ilgili sorunlar üzerine konuşacağız. Tabii burada erteleme olayı vaktimiz kalırsa önceliğimiz dürtüsellik. Evet, dürtüsellik nedir? Dürtüselliği kısaca tarif edecek olursam, kişinin davranışlarının sonucunu düşünmeden plansız bir şekilde hareket etmesi olarak tanımlayabilirim. Ama tabii ki birkaç davranışla bile ortaya çıkar bu. Şöyle bir genel bir bakalım. Biz yetişkinlerin de ne kadar fazla dürtüsel olduğunu şimdi göreceğiz. Evet, hep dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu diyoruz, işte çocuklara anlatıyoruz ama çağımızın sorunu diyorum ya, bizlerin de inanılmaz derecede bu konuyla ilgili sorunları var. Evet, dürtüsellik belirtileri nasıl ortaya çıkar veya biz kendimizin dürtüsel olduğunu nasıl anlayacağız? Öncelikle buradan bir başlayalım.
Bizler ya da kişi diyelim eylemlerinin sonuçlarını düşünmeden hareket eder. Yani korkusu az olur, işte risk alma becerisi çok yüksektir. Bazen bodoslama atlar olaya, sonunu düşünmez, akıbetini düşünmez ya da evet risk almadan da belli bir başarı yakalanmaz, bunu kabulüm ama burada fizibilitesini yapmadan, yani evet ben bu hareketi yaparsam sonunda ne olur diye düşünmeden eğer kişi hareket ediyorsa bilin ki bu kişi dürtüseldir. Yani sürekli bir batma çıkma halindedir iş hayatında da bu kişiler. Çünkü doğru analiz yapamaz. Yani bir bakar, bu çok mantıklı der, hemen olaya atlar, ondan sonrasında bir bakmışız ortaya böyle kocaman bir zarar çıkmış. İşte bu dürtüsel davranışların sonuçlarından biridir. Bir de ders çalışırken de bir dürtüsellik durumu var. Burada kişiler dış seslere karşı çok böyle hassastır. Veya dış uyaranlara çok fazla hassastır. İnanılmaz ani refleksler, ani tepkiler verebilir. Evet, burada ne oluyor? Mesela öğrencilerde ders çalışırken dış seslere tepki verir. Yani bu şöyle bir şeydir. Çocuk ders çalışıyordur. Dışarıda anne telefonla konuşuyordur veya işte baba televizyonu açmıştır. Çocuk birdenbire bağırmaya başlar. Yeter, odaklanamıyorum, yani dikkatim dağılıyor, sizi dinlemek zorunda değilim diye böyle kapılar falan çarpılır. Özellikle bu ergenlik döneminde karşılaşılan bir davranıştır. Burada inanılmaz derecede çocuğumuzun odaklanamadığını düşünürüz ve çocuğumuz da bu istemsiz yapıyor. Tabii ki çözümü var mı? Çocuğu belirli kalıplara doğru şekillerde onu hazırlamakla ancak bu işin altından kalkabiliriz. Tabii burada yetişkinlere baktığımda bu dış seslere karşı, tahriklere karşı nasıl tepkiler verdiğinde bakacak olursam burada da eleştirelli, yani birinin onu eleştirmesine hiç tahammülü yoktur veya işte onu hemen ufacık bir kışkırtmada hemen bir kavga çıkartır, bir saldırır, bir böyle diklenir falan. Bu tür davranışlar sergileyebilir yetişkin kişilerde. Tabii bu çocuklarda da çok fazla. Kişi yaptığı veya yapmak istediği işten tam olarak emin olamaz. Yani olayın mantığını tam oturtturup kavrayamadan olaya atlayabilir. Bu da tabii ki istemsiz şekilde hareket etmesini sağlar. Ya da bedeni onu yapmak istiyor. O her ne kadar onu bastırsa da bir bakıyorsunuz işte çocuk aslında veya kişi kaldırım kenarından yürümemesi gerektiğini biliyor. Veya işte bir duvar kenarından yürümemesi gerektiğini biliyor. Veya o soba sıcak, o sobanın sıcak olduğunu biliyor. Elini değirmemesi gerektiğini biliyor. Ancak oradaki o içgüdüler var ya, benim onu bakmam lazım, dokunmam lazım. Böyle bir inanılmaz derecede bir kendini engelleyememe haliyle beraber bu da ortaya çıkıyor.
Korkusuz olur dedik. Evet, bu tarz kişiler genellikle aslında aynı cümlelerin etrafında dolanıyoruz farkındaysanız. Kişi korkusuz olur, işte duvardan atlayabilir, her tarafı yara bere içinde çıkabilir. Bu çocukluk davranışlarıyla beraber yetişkinlikte bu davranış aşırı risk alma, plansız bir şekilde ilerleme, yani olayın hep en iyi yönünü görüp diğer akıbetlerini düşünmeden olaya atlamayla beraber sonuçlanabilir dürtüsellik davranışları. Evet, bir de dürtüsel kişilerde kurallara riayet etme olmaz. Evet, burada çocuklarda baktığımda dürtüselliğe çocuklar sınıftan çıkabilir veya sıraya giremeyebilir, sırada durmak istemeyebilir. Bu davranış eğer süreç içerisinde normalleştirilmezse, yani oturmazsa, o dürtüsellik kalıbı oturmazsa çocukta, dürtüsellik geçirilmezse ilerleyen yaşlarında adliyeyle başı bayağı derde girebilir. Çünkü bir kanun tanımazlık, bir sınır tanımazlık, bir kural tanımazlıkla ilgili sorunları olacaktır. Evet, çocuklarda dürtüsellik nasıl anlaşılır diyoruz ama deminden beri bunların hepsini anlatıyoruz. Evet, yerinde duramaz, risk alır, atlar, hoplar, zıplar, yapma dinleni inatla yapar. Yani bu istemsiz bir şekilde davranış şekli. Evet, bir de sıraya girememe durumu var. Bu tarz kişiler işte sıraya giremez, söz hakkı almadan konuşmak ister veya birisi konuşurken hemen kendi söylediğini atlama, anlatmak, içindekini böyle direkt boşaltmak ister. Bu tarz kişilere bakın, yani ya da etrafınızda şöyle bir gözlemleyin o kişileri, gerçekten dürtüsel olduğunu algılayacaksınız. Evet, çocuğun dürtüselliğini kontrol edememesi onun elinde olan bir şey değil. Ama yaş ilerledikçe dönem dönem bu dürtüsellik bir tık böyle azalmakla beraber ilerleyen yaşlarda bu kendini, dediğim gibi tekrar bunun üzerinden geçmek istiyorum. Hukuki sorunlar, araba kullanırken yaşanan anlık böyle içten böyle patlamalar, kavgalar, işte biliyorsunuz işte iki araba kaza yaptı, kalktılar birbirlerini dövdüler gibi haberler duyuyoruz. Bu haberlerde işte esas altında yatan ve çocukluğa inelim diyoruz ya, çocukluktaki işte temel etmenlerden biri bu. Birçoğumuzun da dürtüsel olduğu çok net. Tabii ki burada yine telefonlara döneceğim. Hız ve haz. Bu bizi inanılmaz şekilde dürtüselliğe de itiyor. Hız ve haz derken elimizdeki telefonları, biz bunu daha önce de konuştuk. Yani bir şeyin ilgimizi çekmesi, bir şeyin dikkatimizi çekmesi çok böyle anlık bir şey ve elimizdeki telefonları sürekli kaydırıyoruz. Beğenmedin kaydır, beğenmedin kaydır, ilgini çektir bak, çektiyse bak, ondan sonra dön, tekrar hızlandır, hızlandırarak izle gibi davranışlarımız var ve bir an önce ondan sonuç almak istiyoruz. Yani o hızdan hazzı almak istiyoruz. Oysa ki sıraya girmek bir bekleme işi, sabır işi.
Kitap okuma bir sabır işi, bir filmi sonuna kadar bitirebilmek sabır işi veya elindeki işi bitirebilmek zaten bir sabır işi, bir mesele. Şu an bu radyo evet canlı yayında akıyor ama öbür taraftan ben desem ki bunu YouTube kanalından izleyin, birçoğunuz garanti veriyorum hızlandırarak izleyecek. Çünkü hızı ve hazzı aynı anda almak istiyoruz. Bu da bizim genel olarak yetişkinlerde yaşadığımız dürtüselliğin sonucu. Tabii ki biraz daha davranış şekillerini açabilirim. Bodoslama atlıyoruz yola. Yani orada kırmızı ışık bana yanıyor ama ben beklemiyorum. Ben direkt sola bakıyorum, sağa bakıyorum, araba gelmiyorsa pat atlıyorum. Şimdi bu da bir dürtüsellik mevzusu. Arabanın ben canımı bile işte riske atıyorum. Dediğim gibi bakın aslında aynı kelimeleri kullanıyoruz. Aynı davranışların üzerinde ilerliyoruz. Ancak her defasında farklı şekilde davranış şekillerimiz ortaya çıkıyor. O yüzden inanın bunu kendi kendimize bir tık eğer bilinçli bir beyinle bunu yaparsak bir tık önüne geçebiliyoruz. Bu ara bende şey başladı mesela, bunu paylaşmak istiyorum. Bunun farkında olan biri olaraktan sabah erken saatlerde yürüyüşe gitsem bile karşıdan karşıya geçerken kırmızı ışık yanıyorsa ve hiçbir araba gelmiyorsa bile kendimi ikna edip irade eğitimiyle beraber o kırmızı ışığın yeşile dönmesini bekliyorum. Belki bir dakika, belki 1,5 dakika, çok da öyle hani uzun bir süreç değil ama normalde bizler ne yaparız? Ya araba gelmiyor, atla gitsin, ne bekleyeceksin mantığındadır. Oysa ki bu bir biz yetişkinler için geçerli bu durum. Bir irade eğitimidir, bir bilinç durumudur. Bunu biz yapmazsak çocuklarımıza nasıl öğreteceğiz? Yani evet, çocuklarımız da aynı zamanda gördüğünü uyguluyor bizden. Evet, orada o yeşil ışıkta beklenmesi, özür dilerim, kırmızı ışıkta beklenmesi gerekiyorsa kırmızı ışıkta bekleriz. Yeşil ışıkta geçilmesi gerekiyorsa geçeriz. Yani bu bile bir kurala riayetse bakın dürtüselliğin çocukluktan itibaren nasıl bir şekilde bizim davranış şeklimize dönüştüğüne bakar mısınız? Yani ben bunu kendi birebir yaşıyorum. Evet, dürtüsel çocuklarda uygunsuz iletişim kurma da vardır. Bu tabii yetişkinlerde de var. Mesela burada iletişim derken bazen bazı durumlarda yaşıyoruz bunları. Çocuk yanlış davranışta bulunuyor veya işte kelimelerin nereye gittiğini bilmiyor. Karşımdakinin üzerim düşüncesi olmadan akran zorbalığına itiyor veya akran zorbalığı yaşatıyor veya yaşıyor. Yani bu dürtüselliğin de bir derecesi var artık. Bir de aniden bağırma, öfkelenme, sonunu düşünmeden hareketler içerisinde diyoruz ya, mesela sınıf içerisinde bağıran çocuklar oluyor. Böyle içinde bir enerji boşaltımı gibi. O yüzden bunların hepsi bir dürtüsellik göstergesidir.
Dürtüsellik nasıl tedavi edilir? Şimdi dürtüsellikte genellikle psikoterapist eşliğinde işte konuşarak tedavi ya da işte yaptıklarının yanlış olduğunu anlatma veya uygulamalı olarak göstermekle ilerleniyor. Ama artık biraz da teknoloji var. Bu teknolojiyi de doğru kullanmak gerekiyor. Yani işte bu refleks olayı da giriyor dürtüselliğin içine. Refleksleri de doğru kullanması gerekiyor ki ben bu durumda her zaman dikkat eksikliği dahil hiperaktivite bozukluğu ve dürtüsellikte spora inanılmaz derecede yönlendiririm. Çünkü orada kural kavramı vardır. Sıraya girme kavramı vardır. Kendini doğru ifade etme kavramı vardır. Sıranı bekleme kavramı vardır. Sonuçta o hocayla çalışırken o topu tutabilmek için, yakalayabilmek için aynı zamanda kendi sırasını bekleme alışkanlığı kazanması lazım. Evet, birçok bu dürtüsellik durumu farklı alanlarda davranışları doğru oturtturarak anne, öğretmen, aile ve işte spor hocaları işbirliğiyle içerisinde süreç doğru işleyebiliyor. Tabii bu durumda şöyle bir şey var. Masa başına oturmayla ilgili sporlarımız var biliyorsunuz, işte satranç gibi, zeka oyunları gibi. Bu da çocuğun dürtüselliğini bir tık kendi başına bastırıp evet burada oturmam gerekiyor, burada yapmam gerekiyor, İşte oturup bunu düşünmem lazım, satranç oynuyorum, işte hangi hamleyi yaparsam bir sonraki hamle nasıl işime yarar? İşte burada bir planlama yapmayı öğretiyoruz çocuğa. Yani olayı bodoslama atlamıyor. Çünkü dürtüselliği olan kişilerde biliyorsunuz az önce bahsetmiştim. Planlama yapamıyor, zamanlamayı ayarlayamıyor, sırasını bekleyemiyor. Yani bir sonraki hamleyi düşünemiyor ve risk alma olasılığı inanılmaz derecede yüksek kişiler diye bahsetmiştik. O yüzden spor, evet bedensel sporlar işte bir tarafa, davranışları doğru yönelmeyle ilgili bir spor bir tarafa, bir de zeka oyunları. Çünkü orada da bir hamle yapacak ve orada bir yarış var. Hamleyi yanlış yaptığında veya kendi hamlesini yaparken benim hamlemin de ne olduğunu düşünmesi lazım. Yani bu aynı zamanda planlamadır. Bu bir sonraki aşamayı düşünmedir. Bunu çocuk yaşlarında öğrenen kişi ilerleyen yaşlarında iş hayatında daha koordineli bir şekilde daha risk analizini yaparaktan yetişmeye devam eder. Çünkü satranç da bir nevi hayattır. Evet, dürtüsellik bu şekilde bahsetmek istiyorum ama birçok yerden desteklenerek bu geçirilebilir ve kişi yaşı ilerledikçe de dürtüselliğini kendisi öz bilinç haliyle bastırabilir. Dediğim gibi yani karşıdan karşıya geçerken kırmızı ışığın bitme süresini beklemek bile bir dürtüselliğimi bastırma davranışı. Bunu çocuk yaşımda yapamam belki bilinçli bir şekilde, irade eğitimi diyemem buna. Ama yaşım itibariyle bunu yapabilirim ki süreç ilerledikçe, çocuklarımız da yaşları ilerledikçe büyümeyle beraber bu sorunları bir tık geride bırakıyoruz. Bu sefer işte odaklanma sorunu başlıyor. İşte dış sese duyarlılık başlıyor. Masa başına oturamama başlıyor. Ders çalışmayı bilmeme başlıyor. Zamanı yönetememe gibi, planlama yapamamak, önceliğini belirleyememek gibi sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Evet, şimdi ben çok önemli konulardan biri de erteleme. Yani biz yetişkinlerin en çok sorunu olduğunu düşünüyorum. Ertelemek inanılmaz derecede bizi başarıdan geri kılıyor. Hayallerimiz, hedeflerimiz, gerçeklerimiz bambaşka, çok böyle hoş şeyler. Ancak baktığımızda hayallerimizin yüzde kaçını gerçekleştiriyoruz? Hiçbirimiz bilmiyoruz. Yani bir istikrarımız yok. Çünkü hiçbirimiz aman çok çalışalım, ertelemeyelim, zamanı doğru yönetelim diye uğraşmıyoruz ki insan denen varlık her şeyin kolayına kaçar, her şeyin kolayını bulur. Bir iş varsa onu bir başkasına yüklemeyi sever. 5 dakika sonra, 10 dakika sonraya erteleyerekten bu günlerce ertelenebilir. Evet, bu da bir aslında hastalık desem başka bir şey, sorun desem başka bir şey. Ne diyeceğimi bilmedim ama inanın ertelemenin altında yatan birçok sebep var. Öncelikle başarısızlık korkusu. Bunu üniversite sınavına girecek ve LGS'ye girecek öğrencilerde çok görüyorum. Yani evet, ben başaramayabilirim. Evet, olasılık dahilinde. Ben başaramazsam, yani başaramayacaksam neden yapayım ki gibi sorular alıyorum öğrencilerden. Ya arkadaş, şimdi sen sınava sen gireceksin. Sorularla sen karşılaşacaksın. Dersleri sen alıyorsun. Özel dersleri sen alıyorsun. Şimdi bunun başarıyı yakalamak istiyorsan istikrarlı bir şekilde ertelemeden işte çalışmaya devam edeceksin. Çok da öyle hani zor bir olan olduğunu zannetmiyorum. Motivasyon eksikliğimiz var. Yani aman işte kim yapacak ya da işte hep motivasyonu dışarıdan bekliyoruz. İşte yaşam koçlarından, öğrenci koçlarından, hep onlardan bekliyoruz. Oysa taşıma suyla değirmen dönmüyor. Motivasyonun İçimizde olması gerekiyor. O isteğin, enerjinin, arzunun içimizden gelmesi gerekiyor. Yani ben bir kişiyi ne kadar motive edebilirim? Sabahın 5'inde nasıl kaldırabilirim? Yani hadi hadi demekle bazı şeyler olmuyor. Kişinin öz inanışı, kendi yapabilirliğine inanmasıyla beraber zaten motivasyon yüksek oluyor. Çünkü eğer orada o hedef varsa ve o hedefin doğrultusunda çalışma isteği varsa zaten kişinin hani motivasyonla falan ilgisi kalmıyor. Her şey o kadar rayında ve yolunda gidiyor ki. Kötü zaman yönetimi. Kötü zaman yönetimi derken işte diyoruz ya, işte 5 dakika daha yatayım, 10 dakika daha yatayım, işte elime telefonu alayım bir 10 dakika bir bakayım, bu 10 dakika 20 dakika oluyor, 20 dakika 1 saat oluyor gibi. Bir de ders çalışma aralarında, bunu öğrenciler için diyorum, ders çalışma aralarında bir işte diyoruz ki 20 dakika çalış 5 dakika mola ver, işte yarım saat çalış 10 dakika mola ver gibi küçük böyle destek atıcı, işte hem böyle hareket etsin hem uykusu gelmesin hem o sıkıcılık anı bitsin diye farklı uygulamalar yapılıyor. Ancak ana sorun şu: ben evet 20 dakikaya 10 dakika tekniğiyle çalıştırdım ama çocuk o 10 dakika bitmiyor. Yani evet o 20 dakikayı zar zor çalışıyor, masa başında oturuyor. Eyvallah. Geri 10. dakikanın yani aranın ardından geri dönmesi lazım. Arkadaş dönmüyor. 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika, 30 dakika derken bir bakmışsınız iki ders arası bir saat oluyor. 20 dakika çalışma. Peki o zaman koca bir günde ne yaptın sen diye sormazlar mı adamı? Bir öğrencim vardı. Hocam dedi bugün 8 saat çalıştım dedi. 8 saat soru çözdüm dedi. Kaç soru çözdün dedim. 100 dedi. Şimdi hesap ediyorum, ediyorum. Yani dakikada yani bir saatte 30 soru çözse 8 ile çarpıyorum. 240 soru etmesi lazım. Yani bu bile minimumda. En son arkadaşın sadece sorulara baktığını ve hiçbir şekilde kalem oynatmadan zamanı geçirdiğini öğrendik. Tabii bu da bir verimli çalışma tekniğiyle alakalı bir durum. Çocuğumuz evet ders çalıştığını zannediyor ama ders çalışmıyor. Bu da verimsiz bir zamana geçiyor. Mükemmelliyetçilik. İşte bu mükemmelliyetçilik bizi tüketen ana nokta. Evet, hiçbirimizin mükemmel olmadığını aslında hepimiz biliyoruz. Bir öğrencim vardı. Masasında silgisi yok diye o gün akşama kadar oturur ağlardı. Kızım kalk silgini al, yani çok mu zor derdim. O gün eğer o eksikse bakın ne kadar detaylara, yani aslında çalışmamak için bir sürü bahane bile diyebilirim bunlar için. Tabii ki Mükemmelliyetçilikte şey var. Ya eleştirilirsem, ya beğenmezlerse, ya yapamazsam, ya istediğim gibi olmazsa. Ben insanları bu konuda ikna etmek için gerçekten iknanın 50 tonunu deniyorum diyeceğim. Çünkü evet, mükemmelliyetçilikte şöyle bir şey var. Hiçbir şey mükemmel olmayabilir. Başlangıçta hiçbirimiz hiçbir şey en iyi şekilde yapmıyoruz. Ama göç yolda düzeliyor. Bir işe başlayınca devamını istikrarlı bir şekilde getirdiğimizde sonuçları ancak doğru alabiliyoruz. Evet, bu sonuçları doğru almaktan kastımız nedir? Bir ders çalışıyorsunuz, bir derse yeni başlamışsınızdır. Atıyorum işte trigonometri, evet, YKS öğrencilerinden bahsedeyim. Trigonometriyi sıfırdan başlıyorsun. İlk başlarda soruları çözemiyorsun ister istemez. Ama ben bunu yapamıyorum deyip yani olmuyor. Birinci soruyu çözüyor. 10 soruluk bir testte 3 tane anca doğru yapıyor ilk zamanlarda. 10 soruda 3 soru doğru yaptığı zaman hayır bu olmadı deyip bırakıyorlar ki işte burada mükemmelliyet algısı bekliyorlar. Evet, konuyu öğrendim tamam deyip yola devam etmek istiyorlar. Ancak şöyle bir durum var. Bir konunun ana olarak öğrenilmesi, bir olayın tam olarak öğrenilmesi en az 8 tekrardan geçiyor. Şimdi siz 8 kere tekrar ettiniz mi bu bir. Soru çözmekte profesyonelleştiniz mi? Bu iki. O zaman mükemmelliyetçilik beklemek çok da öyle doğru değil. Olay nedir? Siz başlarsınız, süreç içerisinde mükemmel olursunuz veya mükemmele yakın olursunuz. Yani öyle şahane bir şekilde ben mükemmelim, işte mükemmel olmadan olmaz, İlk başlangıçta ben mükemmeli yapacağım diye bir kuralın olduğunu bilmiyorum. Evet, bilgi eksikliği <laughs> ana sorunlarımızdan biri. Bilgi eksikliğimizin yetersiz olduğunu bilmek de bizi ertelemeye yönlendiriyor. Evet, ben yapmam gereken ne? Evet, ben bilgimin eksik olduğunu biliyorum ama bilgimi tamamlamayı da erteliyorum. Şimdi burada bir kısır döngüye girdik. Evet, ben bilgi eksikliğim var. Ne yapmam lazım? Oturup çalışmam lazım o bilgi eksikliğimi tamamlamak için. Evet, birçok öğrenme portalı var ama kitaplar, ama öğretmenler, ama YouTube, yani her taraftan istediğimiz her şeyi öğrenebiliriz. Yani bilgi çok fazla ve tabii ki önemli olan doğru bilgiyi ayıklayarak kendimizi içselleştirmek. Tabii ki bunun da aslında hangi bilginin doğru olduğunu doğru bir araştırma sonucunda doğru bir şekilde içselleştiriyoruz. Fakat ana sorun yine nerede kalıyor? Bizim bilmediğimizi öğrenmeyi de ertelemekte başlıyor. Eğer bu konuyu da ciddiye alıp doğru bir şekilde öğrenmeyi öğrenirsek buradan da doğru sonuç alacağımızı düşünüyorum. Evet, kişiliğe uygun olmayan iş seçimi, biz yetişkinler, YKS mağdurları, üniversite sınavı mağdurları, hayaller başka, hedefler başka, karşılaştığımız ortam bambaşka. Şöyle bir şey yaşıyoruz bizler. Üniversite sınav sonucu zaten bizim sıralaması bizim meslek belirtimizi belirliyor, mesleğimizi belirliyor. Yaşam standardımızı belirliyor diyeceğim. Çünkü sıralama geliyor, işte ben diş hekimliği istiyorum ama hayalimde kendimi diş yaparken görmek istiyorum ama bir bakıyorum istediğim sıralamaya girememişim. İşte 30 bine girmem gerekirken 55 bine girmişim. Ben tutuyorum ya iyi tamam ya her neyse deyip bir mühendislik yazabiliyorum. Veya işte doktorluk isterken istediğim hedefe yaklaşamayabilip işte daha alt sıralamada olan bölümleri yazabiliyorum ve bu da bende mutsuzluk hali yaratıyor. Böyle olunca evet okulu bitiriyorum ama işe de giriyorum, işe de başlıyorum, paramı da kazanıyorum ama her gün o işe, üf, gene bu işe gideceğiz ya zaten gereksiz ben de bunu öylesine okudum deyip kendi bünyemize uygun olmayan işleri seçme tercihinde bulunuyoruz ki ben her zaman şunu söylüyorum. YKS zamanı öğrencilerime tercih zamanında lütfen önce bakın her şeyi bırakın. Yapacağınız mesleğin, seçeceğiniz sıralamaya göre mesleğin simülasyonunu yapın. Hayat simülasyonunu yapın. Yani neredesiniz? 5 sene sonra ne giyiyorsunuz? Hangi konumdasınız? Nasıl bir hayatınız var? 8-5, serbest zaman, bunları çoklu alanda mı yapıyorsunuz? Yoksa işte motomot bir hayatınız mı var? Bunların hepsini simülasyonunu yapın. Tercihlerinizi ona göre belirleyin derim. Çünkü önemli olan karakterinize uygun bir meslek yaptığınızda çok doğru sonuçlar alıyorsunuz ve bitirememe kaygısı. Yani başlamazsanız bitiremezsiniz. Başlamayı ertelediğiniz zaman zaten sonuç gelmez diyorum. Evet. Bugün çok fazla anlattım sanırım yine dürtüsellik ve erteleme. Bunların hepimizin genel yaşam sorunu olduğunu düşünüyorum. Bunların bizim elimizde bazı şeyleri yönetebileceğimizi de biliyorum. Lütfen kendimizi ertelemeden, dürtüsel davranışlarımızı bastırabileceğimiz şekilde davranışlarımızı kontrol edeceğimiz günlere diyorum. Haftaya salı yeni konularla görüşmek üzere. Hoşça kalın.